Türklerin kökeni ve genetik yapısı, tarih boyunca hep merak uyandırmış. Son yıllarda genetik biliminin ilerlemesiyle, bu gizemli yolculuğu DNA üzerinden keşfetmeye başladık. Geçen ay bir belgeselde Türklerin genetik çeşitliliğini izleyince, acaba atalarımın izleri nerelere uzanıyor, diye düşünmeden edemedim. Bu makalede, Türki halklar üzerine yapılan genetik araştırmaları sizinle paylaşacağım. Bir genetik yapı, haplogrupların fısıldadığı hikaye. Genetik çalışmalar, Türki halkların hem Batı Avrasya hem de Doğu Asya'dan izler taşıdığını gösteriyor. Haplogruplar, yani DNA'daki işaretleyiciler, atalarımızın izini sürmede rehberimiz. Türki topluluklarda görülen başlıca haplogruplar şunlar. CM217, Doğu Asya ve Moğol kökenli bu haplogrup, Altay Türkleri ve Yakutlarda sık. Bozkır'ın göçebe ruhunu Sibirya'dan taşıdığını hayal etmek heyecan verici. NM231, Kuzey Avrasya'dan gelen bu iz, Yakutlar ve Tuvalarda baskın. Soğuk bozkırların sessiz hikayesini fısıldıyor. R1AM17, Kıpçaklar ve Peçeneklerde görülen bu haplogrup, İskitlerle erken buluşmaları anımsatıyor. Orta Asya'dan batıya bir köprü gibi. J2M172, Anadolu ve Azerilerde yaygın. Mezopotamya'dan gelen bu iz, Türklerin batıya göçerken yerlilerle kaynaştığını anlatıyor. R1BM269, Balkan ve Anadolu Türklerinde belirgin. Avrupa ile kucaklaşmanın genetik bir hatırası. QM242, Hunlar ve Kazaklarda rastlanan bu haplogrup'u, Bozkır'ın derin köklerini işaret ediyor. GM201, Kafkasya'dan bir esinti. Az ama anlamlı bir iz. H, mtDNA, Anadolu'da anne hattından gelen bu iz, Akdeniz'le buluşmayı yansıtıyor. D, mtDNA, Yakutlardaki bu Doğu Asya izi, Asya kökenlerimizi hatırlatıyor. Bu haplogruplar, Türklerin hem doğudan hem batıdan gelen bir mozaik olduğunu gösteriyor. Baba ve anne hatlarının çeşitliliği, göçlerde herkesle kucaklaştığımızı fısıldıyor. İki göçlerin DNA'sı, tarih genetikte canlanıyor. Genetik, Türklerin göçlerle dolu tarihini adeta bir harita gibi çiziyor. Bozkır'dan batıya uzanan bu yolculuk, genlerimize kazınmış. Hunların yolculuğu, Hunlar, Sibirya'dan Avrupa'ya giderken Batı Avrasya izleri topladı. Xiongnu'nun genetik mirası, hala tartışılıyor. Oğuz ve Kıpçak rüzgarı, Oğuzların Anadolu'ya, Kıpçakların batıya göçü, yerel halklarla karışımı getirdi. J2 ve R1B, bu buluşmanın izleri. Sibirya'nın sessiz Türkleri, Yakutlar, dış dünyadan izole kalarak Asya kökenlerini korudu. D haplogrubu, bunu kanıtlıyor. Bir makalede Hun genetiğini okurken, atalarımın at sırtında kıtaları aştığını hayal ettim. 3. Bugünün Türkleri, genetik bir mozaik. Günümüz Türki halkları, genetik çeşitliliğin canlı bir tablosu. Orta Asya'da Doğu Asya izleri baskınken, Anadolu ve Balkanlarda Akdeniz ve Avrupa renkleri öne çıkıyor. Balkan Türkleri, Osmanlı'dan Balkanlara giden Oğuz Türkleri, yerlilerle kaynaşmış. J2, R1A ve E haplogrupları, bu karışımın izleri. Bosna'dan Bulgaristan'a, Balkan Türklerinin genetiği hem Anadolu'yu hem Avrupa'yı yansıtıyor. Bir arkadaşımın, dedem Balkanlı, acaba genlerimde neler var, sorusu, bu çeşitliliği düşündürdü.
Genlerimiz, Türklerin coğrafyalar arası bir köprü olduğunu anlatıyor. Sonuç, DNA'mızdaki tarih. Genetik araştırmalar, Türklerin kökenini ve göçlerle dolu geçmişini aydınlatıyor. Bozkır'dan Anadolu'ya, Balkanlara uzanan bu yolculuk, genlerimizde hem doğuyu hem batıyı barındırıyor. Gelecekteki çalışmalar, bu hikayeyi daha da netleştirecek. Genetik mirasınızı merak ediyorsanız, bir DNA testi yaptırabilir ya da Orta Asya'daki kurganları, Anadolu'nun eski köylerini keşfedebilirsiniz. O topraklar, atalarımızın izlerini hala taşıyor.